Selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konuğumuz ova kurbağası. Boyları genellikle on iki on beş santim arasında değişir. Mesela bu elimde gördüğünüz birazcık daha büyük, ancak şu suyun içinde olan birazcık <laughs> hırçın bir arkadaş. O mesela daha küçük ki şu anda yüksek ihtimalle koyduğum fotoğraftakiler daha daha küçük. Yani boyları değişiyor ancak en fazla on beş santim olabiliyorlar. Sırt tarafları yeşil veya şöyle bu arkadaşta pek fazla yok ama hafif yeşil lekeler var. Ee, sırt tarafı yeşil dediğim gibi veya kahverengi olabiliyor. Burada gördüğünüz gibi. Karın bölgesi şöyle izin verir de gösterirsem. Hı. Şöyle bir karın bölgesi var. Çene altı benekli ve, e, karın bölgesi, işte çene altı gibi yerler. Fon, arka fon olarak, e, kirli beyaz renginde diyebiliriz. Suyu terk etmeyen bir tür. Genelde sadece sularda görebilirsiniz ve göletlerde görebilirsiniz. Bizler çok <laughs> tercih etmesek de aslında bu arkadaşlar, e, yenilebilir kurbağa türlerinden birisidir aynı zamanda. Ova kurbağası veya bir diğer adıyla bataklık kurbağası, Ranidae ailesinin ülkemizdeki sekiz türünden birisidir. Ayrıca Avrupa'da yaşayan bu ailenin en iri, e, türüdür diyebiliriz. Küresel olarak ise Avrupa, Asya gibi geniş alanlara yayılan bu tür, ülkemizde Ege ve Akdeniz bölgeleri hariç diğer bölgelerimizde rahatlıkla gözlemleyebilir. Yani <laughs> gözlemleyebilirsiniz. Şubat ile Kasım ayları arasında ise genellikle, e, aktivasyon zamanıdır. Şöyle göstermek isterim. Gerçekten muhteşem bir tür. E, şahsen benim gözlemlediğim gece kurbağasından sonra en yaygın türlerden birisi. E, dediğim gibi genelde göletlerde karşımıza çıkıyor bu arkadaşlar. E, biyolojik olarak çok önemlidir kendileri. Çünkü göletlere yumurtlayan sivrisinek larvalarını, yani cümlemi toparlayayım. Göletlere yumurtlayan sivrisineklerin larva, larvalarını bu arkadaşlar yiyor. Yani açıkçası sivrisinek olarak biyolojik yöntemlerden birisi de bu arkadaşlar diyebilirim. Gerçekten, e, sadece sivrisinekle de değil, e, genel olarak biyolojik olarak çeşitlilik de kazandırmış oluyor aynı zamanda. Şöyle biraz daha yakından görebiliriz bence. Şöyle burada da diğer arkadaşı görüyoruz. Bu birazcık, e, hareketli diyebilirim.
Şöyle gördüğünüz gibi küçük ciyaklamalar. Bunların sebebini daha araştırmadım. Eğer bir fikriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir videomu. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip like atmayı ve e, yanlışım varsa da yorumlarda beni düzeltebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.